Suç örgütü kurmakla suçlanan Sedat Peker video yayınlamaya başladığı tarihten beri ortaya koyduğu iddiaları araştıran birkaç gazeteciden biri de gazeteci ve İşçi Partisi milletvekili Ahmet Şık. Ahmet Şık'ın 4 gazeteci arkadaşıyla beraber yazdığı Sedat Peker'in iddialarının incelendiği Duvar isminde bir kitabı da bulunuyor. Aynı zamanda Peker'e bir şekilde ulaşıp röportaj yapabilen son gazeteci. İşte bu Ahmet Şık ortaya şok bir iddia daha attı. Birçok kişinin aklından geçirdiği, karnından konuştuğu bir iddiayı canlı yayında dile getirdi. Şimdi bu çarpıcı iddiaya bir göz atalım. Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık, Artı TV'de yayınlanan programda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Artı TV'de Özgün Emre Karakoç'un sorularını yanıtlayan Ahmet Şık, Mafya Siyaset Devlet Üçgeni başlığı altında Sedat Peker'in MİT'le çalıştığını iddia etti. Yalnız olmadığını düşünüyorum. MİT'in içerisinde bir kanatla çalıştığını düşünüyorum. Kimdir o kanat derseniz tahminlerimiz var. Açıkçası Hakan Fidan diyebilirim. Hakan Fidan ekibiyle çalıştığını düşünüyorum. Siyasal tarihe baktığımızda MİT ne zaman bir rapor hazırlığında olsa Türkiye'de bir takım değişimler olmuştur açıklamasında bulunan Şık, örnek olarak Mehmet Eymür'ün 1987 1. MİT raporunu gösterdi. Açıklamalarına bahsettiği raporla devam eden Ahmet Şık, ANAP'ın ikinci güçlü iktidarının sonuna getirdi. Merkezine Mehmet Ağar'ı alarak İstanbul Emniyeti özelinde İstanbul Emniyet Teşkilatı ve mafyanın grift ilişkileri anlatıyordu. Hiçbiri yayınlanmadı. Sonra iktidar değişimi oldu. İlginç olan kitapta mafya anlatılıyor. Fakat ismi en çok geçen kişi Mehmet Ağar. Bugün hala ismi anılıyor. Suçlandıkça ismi anılan bir karakter var. 96'da kısmen şaibeli olan Susurluk kazasıyla yıllardır dile getirdiğimiz siyaset-devlet ilişkisi olan kontrgerilla ilişkisi asfalta saçıldı. Türkiye'nin Cumhuriyet tarihindeki pisliklere dair en çok pisliklerin ortaya çıktığı dönemdi. Ne oldu? O zamanki iktidarın sonunu getirdi açıklamalarında bulundu. Sedat Peker, senelerden beri devleti ve kirli ilişkileri bilen bir isim. Elinde birçok bilgi olacağı muhakkak. Ama Peker'in ifşalarını inceleyenler daha çok istihbarat dosyası gibi diye görüş belirtiyor. Gazeteci Ahmet Şık'ın da iddiası bu yönde.